Arkadaşlar herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Doktor Ahmet Öğretmen. Şimdi sizlerle altıncı sınıf aritmetik ortalama ve açıklık konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Ee, aritmetik ortalama özellikle önemli bir konu. İleride de karşımıza çocuklar çıkabiliyor. Peki hangi kaynaktan işliyoruz? Prova Akademi yayınlarının şöyle altıncı sınıf soru bankası var değerli arkadaşlar. Bu kaynaktan e, soruları çözeceğiz. Bu kaynaktan ödevlendirme yapacağız. E, kitap almanızı tavsiye ediyoruz. Şimdi hazırsanız seri bir şekilde başlayalım. Haydi bakalım. Değerli arkadaşlar şu anda e, başladık. Hemen arkadaşlar şöyle bir e, ekranımızı açtığımızda zannedersem size geldi şu anda. Biz aynı zamanda biliyorsunuz arkadaşlar e, Instagram'dan da canlı yayın yapıyoruz. Instagram'dan da katılabilirsiniz aynı, aynı zamanda. Şu anda dersimiz arkadaşlar başladı. Ücretsiz matematik altıncı sınıf dersimiz açıklık ve aritmetik ortalama arkadaşlar başladı şu anda. Devam ediyoruz. Şimdi öncelikle açıklık ve artık aritmetik ortalamada öncelikle bir açıklığın üzerinde bir duralım çocuklar. Yani açıklık ne demek, ne anlamına geliyor, matematikte ne işe yarıyor? Bu bizim için aslında önemli. Şimdi tabii bu çocuklar burada açıklık dediğimiz zaman bize mesela veriler vermiş değil mi? Bakalım iki, üç, on, yedi, doksan bir var, altı var, elli üç var, dört var. Ve bize bakın bu verilerin açıklığı nedir diye sormuş. Burada dikkat ettiyseniz biz çocuklar doksanla biri almışız. Yani acaba neden doksanla biri almışız sizce? Ee, hani bunu böyle bir soralım bakalım. Yani açıklık deyince ne anlamına geliyor ve biz bu verilerin açıklığını bulacaksak neden doksan ile biri aldık? Bunu bilen arkadaşımız var mı? Hemen Zoom'dan bir arkadaşımızı kaldıralım isterseniz. Hocam ben biliyorum. Neden doksanların biri aldığımız çok belli, net. Ben bunu size söyleyebilirim hocam. Sıkıntı değil diyen varsa hemen bakalım. Mesela bir arkadaşımız görmüştü. Şiran diyor Akçan. O da herhalde yeni katılıyor. Arkadaşımızın ismi biraz yabancı geldi. Şiran orada mı? Şu anda. Ee, da herhalde parmağını indirdi ya ben kaldırınca. <laughs> Şiran arkadaşımız parmağını indirdi. Neyse tamam. O zaman hemen başka bir arkadaşımıza geçelim. Yücel'e bakalım. Yücel Demir var ama. Bakalım orada mı Yücel şu anda? Ee, Yücel orada mıyız şu an?
Buradayız hocam.
Evet. E, ne diyorsun? Açıklık nedir? Bir de bu verilerin açıklığını bulurken neden doksanda bir aldım? Sebebi var mı?
Hocam, açıklık en büyük değerden en küçük değeri çıkarmak.
Evet, çok güzel. En büyük değerle en küçük e, değeri çıkarmak. Burada da en büyük değer doksan, en küçük değer bir olduğundan dolayı doksandan biri çıkardık değil mi dostum?
Evet hocam.
Tamam. Aferin sana. Çok güzel yüz arkadaşımız bildi. Tebrikler. Dolayısıyla arkadaşlar bunun açıklığı nedir? seksen dokuzdur arkadaşlar. seksen dokuz bu şekilde karşımıza ne oldu çocuklar? Bulduk. Peki. Şimdi bu açıklığı biz bulduk ama bu açıklık arkadaşlar bize ne diyor?
Bunu bilen var mı? Tamam, ben açıklığı anladım. Ee, yani açıklığı şuraya yazalım hatta e, arkadaşlar, açıklığı nasıl buluyormuşuz? Hani bilmeyen arkadaşlarımız varsa da öğrensin. Yani açıklık nasıl bulunurmuş? Ee, en büyük o gruptaki en büyük çocuklar, en büyük veriden, en büyük veriden ben neyi çıkartacağım? Değerli arkadaşlar, en küçük veriyi çıkartacağım. Doğru mu? Açıklık dediğim şey bu oluyor. Peki şöyle bir soru soralım. Ya bu açıklık madem böyle de bu ne işe yarıyor? Günlük hayatımızda bir, bize bir kazancı var mı? Bize bir böyle artısı var mı? Ya da günlük hayatta nerelerde kullanılıyor desem acaba? Bunu bize söyleyebilecek olan arkadaşımız var mı? Hocam günlük hayatta şuralarda kullanılır, e, şu işimize yarar, buna yarar diyebilecek olan arkadaşımızı arıyorum ve Hamza'yı şu anda görüyorum. Hamza Acar ne diyor? Biliyor mu acaba Hamza? Evet. E, ses geliyor mu Hamza şu an?
Evet hocam, geliyor.
Evet dostum, ne diyorsun? Hani e, bu açıklığı bulduk biz. E, ne olduğunu da öğrendik. En büyük veriden en küçük veri çıkartıyormuşuz ama ne işe yarıyor günlük hayatta onu biliyor muyuz?
Açıklık mesela hocam, bizim not ortalamamızın açıklığı ne kadar düşükse o kadar başarılı oluruz.
E, not ortalamamızın dur. E, güzel bir şey söyledin orada. Sen yazılı notuna girdin. Verilerin açıklığı ne kadar düşükse o kadar başarılı mı oluruz diyorsun.
Evet hocam.
Açıklık. Mesela bir örnek yapalım senden. Güzel bir yere temas ettin Hamza. İyi, aferin sana.
Diyelim ki en yüksek yüz aldım.
Ha,
En düşük de seksen beş aldım. on beş açıklık oluyor.
evet. yüz aldın diyelim ki, doksan aldın, seksen beş aldın. Doğru mu dostum?
Evet.
Tamam, güzel. Sen sen şunu iddia ediyorsun, değil mi? İddian şu. Açıklık ne kadar düşük olursa o kadar başarılı mı oluruz?
Evet.
Tamam, sen yüz aldın. Şunu da seksen beş dedin. Ee, tabii bu yüz, bu seksen beş. Bunu çıkardığımız zaman bu on beş oldu. Şimdi senin bu on beş oldu, değil mi? Yani e, düşük olduğundan dolayı da e, biz başarılı mı kabul ediyoruz seni?
Evet. Evet. Evet.
Tamam. Hemen ben sana karşı bir iddia oluşturuyorum. Hazır mısın? Şimdi.
Hazırım hocam.
Tamam. Şimdi peki şöyle bir yazılı notu olan birisi olsa idi. Şöyle bir yazılı notu olan birisi olsa idi. Diyelim ki hani senin olmaz da e, buradaki bence hiçbir arkadaşında <laughs> olmaz diye düşünüyorum. Ola ki oldu diyelim ki. Şöyle bir şey. altmış mesela. Ondan sonra e, ne olsun? İşte e, kırk beş kırk beş olsun.
doksan.
Tamam mı? Bir de ne olsun? elli olsun. Şimdi bunların bana bir açıklığını söyler misin? Ne oluyor?
Ee, altmışta kırk beş çıkarırsam on beş.
Çok güzel. Yani Hamza burada burada da açıklık e, on beş oldu. Buna ne diyorsun? Yani burada da on beş, burada da on beş. O zaman senin dediğine göre bu- bunun başarılı mı olması gerekiyor o zaman?
Yok hocam, diyelim ki biri yüz, en düşük altmış aldı. Açıklık daha yüksek oluyor. Daha başarısız oluyor.
Ha, daha başarısız. Yani o tam başarılı mı başarısız mı orada biraz e, olmayabilir. Çünkü senin iddiana göre bunun da başarılı olması lazım. Çünkü bunun da açıklığı e, düşük, öyle değil mi? Açıklığı düşük değil mi senin gene? Ya hatta eşit ikisi. E, o yüzden hani aslında açıklık bize e, şeyi vermez. Daha başarılı başarısız vermez de ama onu ne verir biliyor musun? Aritmetik ortalama verir Hamza. Bilgin olsun. Aritmetik ortalama diyeceğiz ama burada başka bir şey var. Tamam mı? Burada başka bir şey var. Onu göstereceğim ben şimdi. Teşekkür ettim sana gene. Hadi bakalım. Evet. Arkadaşımız hani daha başarılı e, ve başarısız dedi. Orada bir çocuklar e, konuştuk arkadaşımıza. Aslında açıklık arkadaşlar başarıdan ziyade güvenilirliği bize çocuklar gösterir. Yani şimdi biz bir matematik testi yaptık. Açıklık altmış. E, Bir matematik testi yaptık. Mesela sekiz A sınıfı bir matematik testine girdi. Açıklık altmış. Bir matematik sekiz B matematik testine girdi. Açıklık on beş. Şimdi biz açıklık on beş olduğu zaman bu daha çok güvenilirdir arkadaşlar. Yani bu ne demek güvenilirdir? Yani notlar birbirine daha yakındır. Yakın olduğu için güzel bir sınav olmuştur ama şimdi açıklığın altmış olması demek şu demek. Yani mesela sekiz A sınıfı e, bir derse girdi. Yani o derste çocuklar diyelim ki hani arkadaşımızın dediği gibi yirmi kişilik bir sınıfta yüz alan da var, kırk alan da var. Şimdi o zaman arkadaşlar bu sınav bence çok da güvenilir bir sınav değildir. Çünkü yani birisi yüz alırken birisi de kırk almış. Yani çok yüksek alan da var, çok düşük alan da var. Yani e, demek ki arkadaşlar burada bir hani sıkıntı olmuş olabilir diyebiliriz. Ya da e, öğrenciler tam böyle çalışmamış da e, olabilirler. Fakat bir sınav düşünün. E, yani e, yüz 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 alanlar var, yüz alan var. Bir de çocuklar seksen beş alan var mesela gibi. E, bundaki sınıf daha iyi tutarlıdır denilebilir. Yani bilginiz olsun. Böyle de bir e, durum var. Diyorum, hemen geçiyorum altıncı sınıftan aritmetik ortalamaya. Şimdi biraz açıklığı anladık. En büyük veriden en küçük veri çıkartıyoruz. Peki hocam şeyde ne yapıyoruz? Ne derler ona? Aritmetik ortalamada ne yapıyoruz? Arkadaşlar aritmetik ortalamada şöyle yapıyoruz. Aynen burada yaptığımız gibi sayının aritmetik ortalaması nedir? Sayıları topla, otuz, kırk, elli, altmışı topluyorsun. Kaç tane dostum? dört tane. dörde bölüyorsun. yüz seksen bölü dört kırk beş. İşte bu bize aritmetik ortalamayı ne yapacaktı çocuklar vermiştir. O zaman biz demek ki aritmetik ortalama olarak şöyle bir arkadaşlar formül yapabiliriz. Kural geliştirebiliriz. Hocam aritmetik ortalama hani nedir? Neye aritmetik ortalama denir? Dostum verilerin verilerin toplamının verilerin toplamının verilerin adedine bölümü bize neyi verir? Aritmetik ortalamayı verir diyoruz. Bu da önemli. Biz bunu özellikle nerelerde yapıyoruz çocuklar? K N'de not hesaplamasını yapıyoruz değil mi? Mesela diyelim ki bir K N'de bizim notumuz var. Diyelim ki ne olacak? Birinden biz birinci yazıdan seksen almışız. Diğerinden de çocuklar doksan almışız. Mesela diyelim ki bizim acaba K N'mize ortalamamız ne düşecek? Bunu hemen ne yaparız? seksen ile doksanı toplarız çocuklar. Çünkü iki tane var.
Sonra bunu ikiye bölüyoruz. Hocam neden ikiye böldük? İki tane veri olduğundan dolayı hani bu da önemli. Ha, ne oldu? seksen doksan topladık. yüz yetmiş. ikiye böldüğümüz zaman arkadaşlar bu da zaten hani şöyle yapayım ben. yüz yetmişi ikiye bölümü seksen beş zannedersem olacak. Ee, bizim ortalamamız seksen beş oldu diyebiliriz. Aklımıza olsun. Aritmetik ortalamada ne işe yarıyor? Ee, aslında işte bu da başarılı mı başarısız mı aritmetik ortalamaya göre bu değişiyor. Yani bir aritmetik ortalaması mesela yetmiş olan bir öğrencimiz de seksen beş olan öğrencimiz aslında seksen beş daha başarılıdır diyebilir çocuklar. Aritmetik ortalama da bu işe yarıyor denilebilir diyorum arkadaşlar ve hemen hadi bakalım artık kitabımızdaki arkadaşlar örneklere geçiyoruz. Hazırsan hadi bakalım Prova Akademi Yayınları kitabını bir aç bakayım. Hemen bu kitabı açıyorsun dostum güzelce. Hemen bu kitaptan altıncı sınıf çok süper arkadaşlar sorular var. Neyle ilgili? Aritmetik ortalama ve arkadaşlar açıklıkla ilgili. Hadi bakalım. Şimdi seri bir şekilde hemen bakalım. Şimdi veri analizini dedik ve toplam değerlendirme yapmıştık. Gayet güzel. Şimdi burada arkadaşlar bol bol soru çözeceğiz. Hazır mısın? Hadi bakalım. Birinci sorudan başlıyorum. Haydi bakayım. Birinci soruyu kim yapar bize? Yukarıdaki veri grubunun açıklığı kaçtır? Hocam ben bunu çok rahat yaparım. Hiç sıkıntı yok diyen varsa hadi bakalım. Zoom'dan acaba var mı bir de? Zoom'dan da şu anda bekliyoruz. Ee, Instagram'daki arkadaşlarımız tabii ki ne yapacaklar? Mesaj çocuklar atacaklar. Hemen onların da mesajlarını şu anda bekliyoruz. Hadi bakalım. Şu anda mesaj atan yok ama acaba şeyden Zoom'dan yapan var mı? Zoom'dan yapanlar parmak kaldırırlarsa sevinirim. Hadi bakalım. Şimdi kim var? Hemen bakayım bir arkadaşlar. Evet, Can demiş. Hiç kalkmadım demiş ama Can mı ismi? Can hocam <laughs> demiş. İsmi mi? Can, bana mı Can hocam diye tam anlayamadım onu ama. E, Denizli'nin ismi senin Can mı?
Hocam Deniz.
İsim nedir?
Evet hocam, Can da parantez için alacaktım, onu koymayı.
<laughs> Can, tamam ben de Can hocam deyince. <laughs> Tamam. Can sen e, Denizli mi buldun diyorsun.
Evet hocam.
Tamam Can, teşekkür ettim. Hadi bakalım. Arkadaşımız Denizli bulmuş. Ee, şu anda Instagram'da da yazanlar var. Ee, ama Denizli değil de başka şey yazanlar var. Bakalım ne olacak cevap. Şimdi öncelikle açıklamamız neydi hatırlayalım. En büyük veri eksi en küçük veri. Unutma, bir daha tekrar diyorum. En büyük veri eksi en küçük veri olacak. Hemen bakıyorum. En büyük verimiz yetmiş ikidir. Bir dakika arkadaşlar, şu yanlış oldu. En büyük verimiz bizim yetmiş ikidir. Hocam en küçük verimiz nedir? Dersek şimdi bakıyorum en küçük verimiz sanki on üç şu anda var. on sekiz var. on sekiz değil on üç olacak. yetmiş ikiden de on üçü çıkarttığımız zaman mis gibi. Tabii buradan Bunu çıkartıyoruz. altmış dokuz mu arkadaşlar? Zannedersem. Yok, altmış dokuz değil ya. Ee, ya dur ya. seksen birini biz niye görmedik ya? Arkadaşlar pardon. Pardon pardon. Ee, şuradan seksen bir varmış. Kocaman seksen biri görmedik. <laughs> Şimdi tekrar bakıyorum ben. Evet. seksen bir en büyük verimiz. seksen bir en büyük verimiz. En küçük verimizi şöyle baktığımız zaman on üç tabii ki de en küçük verimiz. Şimdi seksen birden on üçe çıkardığımız zaman değerli arkadaşlar altmış sekiz. Aferin arkadaşım, doğru, bu da helal olsun. Doğru cevap Denizli diyorum. Geçiyorum dostum. Şimdi gelelim. Açıklık yaptık. Bir de aritmetik ortalama. Güzel bir soru arkadaşlar. Hadi bakalım. Bunu kim yapacak? Yukarıdaki veri grubunun aritmetik ortalaması kaçtır? Gerçekten e, bayağı bir arkadaşlar değil mi? E, sayı var, rakam var. Yani biraz zorlanabiliriz ama biraz böyle çarparak da bulabilirseniz size tavsiye, daha rahat yapabilirsiniz. Bakalım kim yapacak bu soruyu? Şu anda arkadaşlarımız bekliyorum. Haydi bakalım arkadaşlarımızdan hocam ben bunu çok rahat yaparım, sıkıntı yok diyen varsa. Evet, şu anda cevaplar gelmeye başladı. Genelde C diyenler e, çok çocuklar. Hemen C mi değil mi? Zoom'daki bir arkadaşımıza soralım. Var mı gene şöyle yapabilecek olan, bakalım kimler var? Hemen arkadaşlarımızdan e, gene kaldırmadığımız kim var arkadaşlar? Şöyle bakalım bir. Esila'yı sanki kaldırmadık. Bakalım bir Esila orada mı şu anda? Evet. E, Esila arkadaşımız orada mı? Şu an e, sesini alamıyoruz ama bir daha bir soralım.
Hocam buradayım.
Evet, oradasın Esila. Ne buldun Esila? Söyle bakalım.
Hocam ben tam buluyordum, beni kaldırdınız da.
Ya sen de parmak kaldırmışsın ama da o yüzden kaldırdım. Neyse, tam buluyordun. E, topladın mı bütün sayıları?
Hocam topluyorum, az kaldı.
Az kaldı. Hadi bir topla. Sen toplarken ben de toplayayım. Bakalım hangimiz önce toplayacak Esila. Hadi bakayım bir. Ben de topluyorum, sen de topluyorsun şu anda. Evet, topluyoruz. Topluyoruz. Bakın ben bunları arkadaşlar çarparak toplarım. Yani böyle tek tek toplamam. üç tane üç var. üç kere üç dokuz. beş tane dört var. beş kere dört yirmi. Size bunu tavsiye ederim. Bu da güzel bir toplama çeşididir. beş tane yedi var. otuz beş. altıdan iki, dört, beş tane var. otuz yaptı. Şuraya otuz arkadaşlar diyebiliriz. sekizden iki tane var. on altı. Ee, buradan ne çıktı? yirmi dokuz var. Efendim söyleyeyim altmış dört, doksan dört, on altı daha. Ben yüz on buldum Esra ama sen ne buldun? Sen bulabildin mi ya da? Bak bakayım. Arkadaşımız şu anda ses gelmiyor. Neyse o bir yapsın. Ee, şu an fazla zamanımız olmadığından dolayı hani şu, bu şekilde yapıyoruz. üç. Ee, bir de bunların sayıları var arkadaşlar. Sayılarını yapacağız tabii. Şimdi üç, beş daha sekiz. beş daha on üç. Efendim söyleyeyim beş daha on sekiz, iki daha yirmi. Yani yirmi tane var. Ben olsam yüz onu yirmiye bölerdim. Şu anda Esra'nın bir mikrofonu kapanmış. Bakayım bir Esra'nın nasıl gitti? Evet, bulabildik mi Esra? Ben en son yüz onu buldum. yirmi daha yirmi var. yüz onu yirmiye böleceğim. Senin nasıl gidiyor?
Ee, hocam ben de yüz on bulmuştum. yirmiye bölüyordum.
Ha, yirmiye bölüyordun. Çok güzel. Tamam. Ee, doğru cevap o çıkacak. Hadi bakayım. Aferin sana. Arkadaşlar yüz onu yirmiye bölerken sadeleştirme yapabilirsiniz. Bakın her iki tarafı ona böldün. Bu on bir bölü iki oldu. Hani bu da daha kolay olur çocuklar. Hocam on biri nasıl ikiye böleceğiz? beş de var. beş kere iki on. on bir on çıktı. bir virgül hoppa koydum. Şuraya on koydum değerli arkadaşlar. beş de var. beş kere iki on. on da on çıktı. sıfır. beş buçuk. Doğru cevap C H diyoruz. Bilmiyorum anlatabildim mi? Değerli arkadaşlar bunu da yaptık. Şimdi biraz daha isterseniz hadi bakalım farklı tarzda e, mı yapalım? Bakayım bir. Evet. Mesela arkadaşlar şöyle şu güzel. Şu hoşuma gitti şu soru. Hadi bakalım. Bize demiş ki bakın soru çok ilginç bir soru çocuklar. Ee, yukarıdaki veri gruplarında hangisinin açıklığı ile aritmetik ortalaması birbirine eşittir? Yani ikisini de biz bulacağız. Ve dört tane de şey var. Hadi bakalım kolay gelsin şimdiden. Bunu yapabilecek olan arkadaşımız acaba aramızda var mı? Şu anda bekliyorum. Hadi bakayım. Bakalım kimler bu soruyu doğru bir şekilde yapacaklar. Hadi bakalım. Şu anda cevaplar gelmedi. Biraz tabii zorlayıcı bir soru olabilir. Onu söyleyelim. Yani e, tek tek deneyeceksin. Deneme yanılma yapacağız. Burada hani başka bir kısa yolu var mıdır? O da önemli. Yani kısa yol arkadaşlar olmayabilir. Yani a- bence burada aritmetik ortalamanın açıkta eşit olması için aradaki ve, e, sayılar arasında çok fark bence olmaması lazım diye düşünüyorum ama bir bakalım. Şimdi hemen cevaplardan gelmeye başladı. A diyenler var, C diyen var. A mı C mi? Evet, yapan arkadaşlar parmak kaldırırsa direkt kaldıracağım hani çocuklar. E, yapanları direkt istiyoruz. Yani hocam ben yaptım direkt söylerim ya nokta atış diyen var mı? Varsa kaldırıyorum. E, Enes Zeki'yi kaldıralım. Onu da uzun zamandır sanki kaldırmadık. Enes orada mı şu anda?
Buradayım.
Evet. Yapabildim mi Enes?
Evet.
Ne buldun dostum?
C şıkkı.
C şıkkı. Teşekkür ettim Enes'ciğim. Hadi bakalım. Arkadaşımız C şıkkı dedi. Ee, C var, A var. Bakalım arkadaşlar C mi A mı? Önce bir C'ye bakalım arkadaşımızın dediğine. Bakalım ne olacak? Şimdi açıklık nedir? dokuz var. otuz sekiz var. Arada bayağı bir fark var. Arada fark olduğundan dolayı otuz sekizden dokuzu çıkarttığımız zaman geriye yirmi dokuz kalır. Bu arkadaşlar açıklıktır. Şimdi bizim aritmetik ortalamamızı da bunu bulmamız lazım. Bunun için ne yapacağız? Hepsini toplayacağız çocuklar. Hemen aritmetik ortalamayı da maviyle yapıyorum. Hadi bakayım. Şimdi dokuzdan başlayalım. dokuz, otuz sekiz, yani otuz altı, otuz iki ve otuz. Ya buna kafadan da toplarız da. Hani siz görün diye şöyle ben toplayayım. on, on altı, yirmi beş. Elde var iki. Zannedersem oldu. dört, üç, on iki, on üç, on dört, yüz kırk beş mi oldu çocuklar? Bir bakın. Zannedersem yüz kırk beş. Kaç tane var? bir, iki, dört, beş tane var. O yüzden beşe böleceğiz. Unutmayın. yirmi dokuz burada çıkar arkadaşlar. Gayet güzel. Arkadaşımız doğru yapmış. Helal olsun Enes arkadaşımıza. Ee, Teşekkür ederiz. Evet, gayet güzel. Yani evet, şimdi bir tane de şöyle şey bir soru var. Ee, Evet, bu tarz sorularda bakalım e, kim yapacak? Şu soruyu e, beğeniyorum. Şu tarz sorular çok geliyor. Ne diyorsun bu soruya? Haydi bakayım. Bakalım. Bu soruda biraz farklı bir durum var. Biraz ters köşe yapma sorusu. Daha doğrusu soru tipi diyeyim ben. Dikkat et. Hayvanların kütlelerinin ortalamasını acaba nasıl bulursun? Biraz ters köşe yapma sorusu. Bakalım kimler ters köşe olacak? Kimler ters köşe olmayacak? Hadi bakalım. Şu anda bekliyoruz. Şu anda arkadaşlar e, ne derler ona? Pek mesaj atan yok. Bir bakalım Zoom'dakiler tabii daha yeni mi yapıyorlar? Zoom'dan parmak kaldıranlar var. Hocam ben kesin buldum diyen varsa alabiliriz. D şu anda gördüm arkadaşlar. D var. Yani ama tabii ki bir tane şık var. Birisi daha bulmuş. Evet. Birisi daha bulmuş arkadaşlar. Bir bakalım. Şimdi mesela kim arkadaşlar şey yapabilir, kaldırabiliriz. Bakalım bir. Zeynep'e sanki söz vermedik. Yani Zeynep bilmiyorum. Hadi bakalım. Ee, Zeynep orada mı?
Evet hocam, buradayım.
Evet. Bulabildi mi Zeynep? Ne diyorsun?
Hocam emin değilim ama ben A buldum.
Emin değilsin ama A buldun Zeynep. Tamam bakalım bir. Teşekkür ettik. Şimdi arkadaşımız emin değil. Bakın buradaki arkadaşlar ters köşe olayı şuydu. Bazı arkadaşlarımız maalesef şöyle yapıyorlar. Hemen bunların hepsini topluyorlar. Sayıya bölüyorlar. Olmaz. üç adet yüz elliden var. Yani bu yüz elli, yüz elli, yüz elli. Biz ağırlıkları toplarken hepsini toplayacağız. Kısa yolu şu arkadaşlar, çarparız. Yani üç adet bu. yüz ellinin üç tane yüz elli toplamı bunun çarpımıdır. Çarptığımız zaman bu ikisinin dört yüz elli buradan geldi. Toplamları dört yüz elli. yüz seksen ile dördü çarparsan toplamları yedi yüz yirmi. yüz yirmi altı çarparsan toplamı yedi yüz yirmi. iki yüz kırk ile iki çarparsan toplamı dört yüz seksen. Bunları biz topladığımız zaman ise işte biz normal verilerin adetlerini toplamını çocuklar bulacağız. Ve bu da şöyle olacak zannedersem. Şimdi yedi yüz yirmi yedi yüz yirminin bin dört yüz zaten kırk olduğunu biliyoruz. dört yüz elli ile dört yüz sekseni toplar isek bu da zannedersem hani şöyle bir ya bu da dört yüz dört yüz sekiz yüz olur. Ee, bir e, sekiz yüz yüz otuz daha dokuz yüz otuz olur zannedersem. dokuz yüz otuz çocuklar bakın şöyle oldu. Hemen sıfır, yedi, üç, iki bin üç yüz yetmiş şu anda hepsini toplam. Ben bunu kaça böleceğim? Hemen şunları toplama. İşte benim şu anda bunları toplamam lazım çocuklar. on, on beş çocuklar. Ben iki bin üç yüz yetmişi, iki bin üç yüz yetmişi eğer on beşe böleceğim. Ee, buradan doğru cevap çıkması lazım. bir kere on beşe on beş çocuklar. Burası zaten sekiz oldu, seksen yedi.
altı olsa e, doksan olur olmaz. beş mi olacak o zaman? Yani altı olsa doksan beş olacak yetmiş beş. Burası zaten on iki oldu. Bir tane sıfırı aşağı indirdik. Bu da sekiz defa var. yüz yirmi oldu. yüz elli sekiz doğru cevaptır denebilir arkadaşlar. Arkadaşımız A demişti zannedersem. Bir ufak yerde yanlışlık olabilir ama dikkat edelim. Bu tarz sorular da bizim için önemli. Şimdi burada adetlere dikkat edin arkadaşlar. Kaç tane ise onları hani çarpacağız. Toplam bulup toplam adet sayısına böleceğiz. Oldu mu? Diyorum ve geçiyorum. Hemen şurada problemler var arkadaşlar. Bir de bir tane de problem yapalım. Hadi bakalım. Tabii farklı tarzlarda olanlar var. Mesela bakın arkadaşlar. Şimdi ee, şu arkadaşlar güzel mesela bir soru. Evet, hadi bakalım. Yaşları ortalaması on dört olan sekiz kişilik bir gruba demiş. Bakın. Yaşları ortalaması on sekiz olan kaç kişilik bir grup eklenirse oluşan grubun yaşları ortalaması on altı olur. Şimdi burada da arkadaşlar bir ne var aslında? Bir kısa yol var. Burada bir şey bilmemiz lazım bizim. Hani yaş ortalamasını vermiş, bir herhangi bir şey vermemiş vesaire. Bunu yapabilecek olan var mı? Bakalım. Hadi bakalım. Şu an bekliyoruz. Arkadaşlarımızdan hocam ben bu soruyu yaparım, çok kolay diyen varsa görelim. Hadi bakalım. Hemen arkadaşlarımız acaba bu soruyu yapabilecekler mi? Hemen yaş ortalaması verdi bize. Ortalama vermesi önemli. Peki ortalamayı verip de kişi sayısını verip de acaba normal kişi sayısını nasıl buluyorsun? Bu önemli. Bunu bilen var mı acaba? Normal toplamı daha doğrusu nasıl buluyorsun diyorum. Kişi sayısı derken toplamı nasıl buluyorsun? Hemen kimi kaldıralım? Hemen Eren Karabulut'u şu an gördüm. Eren ne diyor? Bir bakalım. Evet. Orada mı Eren arkadaşımız? Şu anda.
Evet, buradayım hocam.
Evet. Eren ne buldun? Şu anda cevap olarak.
Hoca, hocam, hocam cevabı B buldum.
B buldun. Tamam Eren, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Arkadaşımız cevabı B buldum dedi. D bulanlar var. Arkadaşımız B dedi. Bakalım hangisi olacak. Şimdi öncelikle yaşları ortalaması on dört olan sekiz kişilik bir gruba diyor arkadaşlar. Yaş ortalaması on sekiz olan kaç kişilik grubu eklenirse oluşan grubun yaş ortalaması on altı olur. Öncelikle buradaki e, toplam sayıyı bulmamız lazım. Şimdi yaş ortalaması on dört ise biz on dördü nasıl buluyoruz? Toplama, bakın dikkat edin, toplama sekize böldüğümüz zaman on dördü biz buluyoruz. İşte bakın buradan kısa yol şu. Eğer size böyle bir soru gelirse bu verilerin toplamını arkadaşlar normal yaşların ortalaması ile kişi sayısını çarparak bulacağız. Yani biz on dörtü sekizi çarpacağız toplam bulmak için. on dörtü sekizi çarparsak buradan da zaten yüz on iki yaptı. Bu çocuklar önceki toplam toplam. Şimdi ben buna bir şey ekleyeceğim. Ekledikten sonra ekledikten sonra arkadaşlar işte yaş on sekiz olan kaç kişilik bir grup eklenecek? Yani bir grup çocuklar eklenecek. Hani burada oluşan grubun yaşları ortalaması e, demiş on altı olur demiş. Yani şimdi burada da tabii şöyle bir şey e, var.
Şimdi bunların yaşlarının toplamı arkadaşlar yüz on iki. Yani biz olduğunu biliyoruz. sekiz kişilik bir gruba yaşları ortalaması on sekiz olan kaç kişilik bir grup eklenir? Yani on sekiz olan bir var. Tabii biz onu e, bilmiyoruz. E, oluşan grubun yaşları ortalaması e, on altı olur diyor. Yani biz e, yaşlı grubun on altı olmasını istiyoruz. Tabii burada şey var. Şimdi yaşlı ortalaması on sekiz ise buna kaç kişi bilmiyoruz. Gene şöyle diyeceğiz e, arkadaşlar. Gene toplamın aslında şöyle bir şey diyebiliriz. Yani toplamı da bilmiyoruz aslında. Toplamın e, direktman e, burada biz bir e, e, bunların toplamı var. E, toplamda arkadaşlar e, kişi sayısına biz bölmüşüz. Toplamın kişi sayısına arkadaşlar bölmüşüz. Ve buradan toplamın kişi sayısına bölünce yaşları ortalaması on sekiz olan bir arkadaşlar ne çıkmış? E, bir grup var. Yaşlı on sekiz. Tabii bu biraz on sekizin de katı oluyor aslında. Hani biz bunu tabii bilmiyoruz da. Yani biz burada kişi sayısına x dersek mesela kişi sayısına x diyelim. E, o zaman toplam arkadaşlar on sekiz x çıkacaktır. Doğru mu? Yani on sekizin bir katı olacaktır. O zaman ben şöyle bir şey diyebilirim. Yani yüz on, bir biraz zorlayıcı bir soru olmuş arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Şöyle şimdi yüz on, yüz on iki var. Artı ben buna on sekiz x'i ekledim. Yani bunların toplamını da ekledik arkadaşlar bu şekilde. Tabii bölü ne olacaktı? Bir de bu var. Bölü e, çocuklar. E, oluşan grubun yaşlı ortalaması ben on altı olmasını istiyorum. Tabii on altı olması için de öncesinde kaç kişi vardı? sekiz kişi vardı. Buraya bir x kişi daha geldi. Yani bu şöyle bir şey oldu arkadaşlar. E, on altı olur. Şöyle bir durum oldu. Biraz zorlayıcı evet bir soru olmuş. Neyse sıkıntı değil. Biz şimdi içler dışlar çarpımı yapıp arkadaşlar buradan bitirebiliriz. Yani yüz on iki önceki de on sekiz x arkadaşlar. Gelen kişinin ağırlığı oldu. Ee, bunu ben sekiz artı x'e böldüğüm zaman kişi sayısı x arttığından dolayı on altı oldu arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ha, şimdi o zaman buradan tabii ne yapacağız? Şöyle çarpı çarpım yapabiliriz. on altı çarpı sekiz artı on altı çarpı x'in biz yüz on iki artı on sekiz x olduğunu biliyoruz. Hemen on altı ile sekizi çarparsak tabii yüz yirmi sekiz buradan geldi. Artı on altı x arkadaşlar eşittir yüz on iki artı on sekiz x oldu. yüz on iki buraya atarsak on altı x'i buraya atarsak yüz yirmi sekizden yüz on iki çıktı. on altı eşittir iki x'ten her iki tarafı ikiye bölelim. X eşittir sekiz çıktı. Yani diyeceğim o ki sekiz kişi olması lazımmış. Arkadaşlar sekiz kişi olan bir yaş ortalaması olursa gelelim. Doğru cevabımız e, Denizli oluyor ama zorlayıcı bir soru arkadaşlar e, diyebiliriz bu soru için. E, çünkü kişiyi bilmiyordum. Ona x dedim. Toplam buldum. Sonra kişi sayısına böldüm gibi. Böyle bir soru gelirse tabii zorlayıcı olabilir diyoruz. Arkadaşlar hemen ne yapıyoruz? Artık ödevimize geçiyoruz. Hadi bakalım artık bayram tatili arkadaşlar biliyorsunuz, lütfen bayram tatiline güzel çalışın. Aynı zamanda bol bol ziyaretler yapın. Çalışmayı ihmal etmeyin.
Prova Akademi yayınlarında arkadaşlar yüz elliden yüz elli bire kadar sorumuzu güzelce çözüyoruz. Oldu mu arkadaşlar? Bu çok önemli. Günlük yirmi sayfa kitap okuyalım, on soru çözelim. Eksiklerimiz varsa arkadaşlar eksiklerimizi de mutlaka giderelim. Bu videoyu beğendiysen, hoşuna gittiyse YouTube kanalımıza abone olsan seviniriz. Ahmet İNAM'la Öğreniyorum YouTube kanalımızın ismi. Aynı isimle Instagram sayfamız var. Instagram sayfamızı arkadaşlar takip etmeni istiyoruz. Burada ücretsiz derslerimiz var. İşte ücretsiz derslerimiz Instagram sayfamızdan gün ve saatler yazıyor. Oradan arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Ücretsiz derslerimize katılabilirsiniz. Şunu yanlış yazdım. Ee, bir dakika arkadaşlar. Şöyle diyeyim ben. Şurada ücretsiz derslerimiz var. Ücretsiz derslerimize ne yapabilirsiniz? Ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Ee, Instagram sayfamızdan katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Ee, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.